Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri. Bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak, sımsıcak insanları. Efendim, şu anda Cebeli Bereket'teyiz. Muhteşem bir yerdeyiz. Çukurova cayır cayır yanarken Cebeli Bereket'in simge ismi Hasan abiyle beraberiz. Kimdir Hasan Bey? Kısa ve öz olarak.
Mısır Kölemen aşiretinden uzanıp gelen Kara Davutoğlu Uzun Hasan Küpeliyim.
Evet, bir şiir rica ediyoruz çocuklar ama bir moral alkışı. Hadi yavrum. Evet.
Karakaya'da miskin amber saçıyor, Cebel yolu Afgan'ından geçiyor.
Allah Allah!
Askerden koşan da Suriye'ye geçiyor. Gelmişi geçmişi vardır Cebel'in diyor.
Alkış çocuklar. Evet, devam edelim.
Kırdoğu'da da tarlamızı ekerdik, bir yanda döner de hükümete bakardık. El oklarında eyasına çökerdik. Gelmişi geçmişi vardır Cebel'in diyor ya.
Alkış yavrum. Evet, son kıta.
Son kıta. Türkü türkü derler de elimizin ovası, dertlilere derman verir havası. Yiğit konalgası da beyler yuvası, eli göçmüş de seyip kalmış aşiret diyor.
Allah Allah. Evet sevgili izleyiciler, bayramınız mübarek olsun. Ancak her türlü katliama, vahşete biz hayır diyoruz. Dünyaya bu bayram barış, sevgi, saygı, güven getirsin. Alkış çocuklar. Allah'a emanet olun.